Tabii ki ben Taha Beren Sarı, on dokuz yaşında aslında genç bir girişimciyim. Olabildiğince de gençliğimi korumaya çalışıyorum her türlü girişimcilik alanında. Çünkü bunun en büyük fırsatlarımızdan birisi aslında elimizdeki. Yaklaşık on beş yaşından beri bilişim üzerine çalışmalar yürütüyorum. O dönemde bir fen lisesinde okuyordum İstanbul içerisinde. Genel olarak akademi tarafında da aynı şekilde başarılı bir süreç yürütüyordum aslında. Ders notlarım vesaire iyi durumdaydı. E, ardından aslında pandemi süreciyle birlikte başladı benim çalışma hayatım. O süreçte hem belirli e, alanlarda internet siteleriyle ilgilendim. E, bir teknoloji sitesinde başladım ben. E, o açıdan da ilerleyişle birlikte hem akademi programıyla, B T K Akademi programıyla tanışma fırsatım oldu. Onunla beraberinde e, kendi işlerimizi oluşturarak bunun üzerinden e, hayatımızı ilerletme fırsatını yakaladık aslında. Neredeyse beş yaşında, altı yaşından itibaren e, aynı şekilde bilgisayar bulunuyordu ki eve benim bilgisayarla birlikte aynı zamanda oyun konsolu da girmiş bulundu. O dönemde ben çok fazla oyun oynuyordum. Ee, ki bir bilişimcilik alanıyla da aslında en çok ilgilendiğim noktalardan birisi oyun sektörü olduğu için şu anda da büyük bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Ee, oyun sektörüyle hem orada tanışmam hem farklı oyunları deneyimlemem çok çok küçük yaştan itibaren başladı benim. Aslında e, en başından itibaren süreç yavaş yavaş adım adım ilerledi benim için. Bir internet sitesinde ilk olarak başladım ben. Orada hem metin içeriği üretimi hem de aynı şekilde tekil neredeyse bir internet sitesi olduğu için görsel içerik üretimi, slogan üretimi hepsiyle tek çatı altında ilgilenmek gerekiyordu. Bu da hem aslında hem yazışma üslubu açısından katkı sağlıyor insana, hem grafik tasarım tarafından hem de slogan üretimi tarafından büyük bir katkı sağlıyordu. Bizim de işte aslında bu şekilde bir süreç başlangıcımız oldu. Ardından ben grafik tasarıma yöneldim. Sitedeki süreç yavaşladıktan sonra tasarımda da ilk alanım o şekilde gerçekleşti. Onun da ardından e, grafik tasarımını sürdürdüm biraz. İnsanın özellikle genç yaşta bu işe başlamasındaki etken e, süreçler altı aylık bir süreç. Normalde otuz yaşındaki bir bireyin kırk yaşına kadar yaşadığı süreçle çok benzer geçiyor. Çünkü her şeyi daha hızlı yapma fırsatı oluyor ve genç yaşta olduğu için insan çok kolay bir şekilde sıkılabiliyor durumlardan. Aslında buradaki e, bir tık daha halk ağzıyla maymun iştahlılık denilen durum çok zararı olan bir durum değil, aslında kârı olan bir durum oldu. Çünkü her alanda tecrübe edinme fırsatı yakaladım. E, grafik tasarımının da ardından o süreçte de biraz ilerlettim. Ardından da oyun sektörüyle ilgili aracılığıyla üç D tasarım kısmına ilgilenme fırsatım oldu. Ben e, on beş yaşından itibaren net başladım ama e, ortalama on iki on üç yaşında da işte SketchUp gibi e, programlarla, mimari tasarımlarla ilgilenme şansım oldu. O dönem tabii SketchUp ücretli olduğu için bulabilecek böyle en e, ücretsiz oradan buradan programlarla bir şeyler yapmaya çalışıyordum o dönemlerde. Ardından üç D tasarıma başladım aslında grafik tasarımından da sonra. Orada sürecimizi güzel bir şekilde ilerlettik. Yapay zeka kısmı ise üç D tasarım tarafındaki bizim sermayemizi edindikten sonra kurduğumuz şirketteki yönetim alanında genellikle yapay zeka ile birlikte içerik üretimi konusunda tecrübe edinme şansım oldu. Lakin bundan iki sene önce yapay zeka bu kadar gündem olan ve bu kadar karşımıza çıkan bir şey olsaydı keşke tasarım alanında ben tasarımcıyken de e, kullansaydım diyorum yani şu anda. Burada aslında tanışma sürecimiz e, her anlamda te- televizyon kısmındaki reklamlarla oldu aslında. O dönemde ben internet sitesinde editörlük yapıyordum. E, üç D tasarımla tam e, tanışmadığım ve başlamadığım bir dönemdeydi. B T K Akademi'den haberdar oldum. B T K Akademi'de de aslında benim ana ilk başladığım noktalardan birisi yazılım tarafı oldu. C Sharp'la birlikte başladım ben. Ee, C Sharp tarafında da genellikle makine yazılımı üzerine çalışılıyor. Şu anda da aslında B T K Akademi'nin en çok sağlayacağı etkenlerden birisi, e, bahsetmem gereken konulardan da birisi, temel düzeyde her şeyde tüm eğitimleri yüzde yüz de bitirmeden temel düzey alınımla birlikte bir yöneticilik e, konumuna gelinebilme şansı çok yüksek oluyor. Çünkü bir yazılımcıyı yönlendirirken, bir tasarımcıyı yönlendirirken, bir pazarlamacıyı yönlendirirken de benim söz hakkı sahibi olma şansım oluyor. Çünkü tam olarak sürecin en azından temelde nasıl işlediğini görebiliyor ve bilebiliyorum. Ardından da süreci o şekilde yürütebiliyorum. B T K Akademi ile de C Sharp ile başlangıç sürecimiz oldu. Ardından üç D S Max eğitimiyle birlikte asıl üç D tasarım kısmına başlama fırsatım oldu aslında. Burada B T K Akademi'nin en büyük etkisi aslında bahsettiğim etkendeki bir şirket yöneticiliği, yöneticisinin edinmesi gereken temel oldu. Aynı zamanda da ben uzun bir süre üç D tasarımcılık yaptım. Aynı zamanda yurt dışında iki ayrı şirkette de çalıştım üç D artist olarak. Burada da aslında en büyük etkeni hem üç D tasarım konusunda kendimi geliştirmeme vesile oldu. Özellikle üç D S Max programında temel oluşturmama vesile oldu. Yaklaşık bir buçuk sene boyunca yalnızca o programı kullanıyor oldum ve onun üzerine çalışıyor oldum. Bu kadar kapsamlı bir program da aslında B T K Akademi'de çok rahat ve modüler bir şekilde anlatımı sağlanmıştı. O da çok güzel bir vesile oldu. Özellikle bizim neslimiz için en büyük etkenlerden birisi nasıl ki işte gençler okulu sevmiyor ve benzeri söylemler bulunuyor. Sıkılma etkeni burada çok büyük bir yüzdelik oluyor. İnsan sıkıldığı zaman veya sevmediği bir iş etken oluşturuyor. Lakin oradaki B T K Akademi'deki modüler sistem sayesinde öğreticinin üslubunun en sağlıklı ve en akıcı olması sayesinde aslında süreç sıkıcılıktan çıkıyor. Bir de en büyük etken yan tarafta bir taraftan B T K Akademi eğitimini izlerken yan taraftan da ben üç D tasarım yapabiliyor oluyorum. Yani öğrendiğimi direkt anlık olarak uyguluyorum. Bu da en büyük aslında eğitime teşvik eden ve insanı çeken, sıkıcılığı öldüren etkenlerden birisi buradaki. Aldığım ilk eğitim dediğim gibi üç D S Max eğitimiydi. üç D S Max iki bin yirmi iki eğitimiydi. Ardından Photoshop tarafında ekstra kendimi pekiştirmek maksatlı. Çünkü startup kısmında bir tık da e, ana yöneticiye başlangıçta özellikle çok fazla iş düşüyor. Yalnızca işte yöneticilik yapmak olmuyor. Ben e, şirketimizin marketing menajeri de oldum, pazarlamacısı da oldum, grafik tasarımcısı da oldum, yöneticisi de oldum, üç D tasarımcısı da oldum. Bu etkende de aslında e, onunla beraber Photoshop da öğrenmem gerekiyordu örneğin. Aynı şekilde Adobe Photoshop eğitiminden yararlandım. Bununla birlikte ek olarak da proje planlamacısı olarak da çalıştım yine aynı şekilde kendi şirketim bünyesinde.
E, orada da AutoCAD ile e, aslında iki D e, planlama çizim eğitiminden yine aynı şekilde yararlanma fırsatım oldu. E, şirketimiz aslında ilk olarak iki bin on sekiz yılında benim tek başıma e, Hane Mods isminde bir kuruluş oluşturmamla başladı. Burada e, tekil olarak e, oyunculara yönelik özellikle oyunlarda kullanılabilecek içerikleri üretiyorduk. E, ardından Hane Mods'ta kendimi geliştirdiğim bir süreçle birlikte yurt dışında aynı şekilde sermaye oluşturmak maksatlı e, üç D artist olarak çalışmaya başladım. Burada da elde edilen dolar bazlı kazançlarla birlikte güzel bir sermaye edinimi fırsatımız oluştu. E, Hane Mods ismindeki kuruluşumuzu Hane Stüdyosu olarak evrilttik e, ve bu taraftan da oyun şirketlerine yalnızca oyunculara yönelik değil, oyun şirketlerine outsource, dış kaynak stüdyosu olarak da çalışma fırsatını elde ettik. E, şu anda da aslında hem süreç bazında birlikte tanıştığımız, sektörden edindiğimiz arkadaşlıklar, e, hem de direkt olarak iş anlamında kurduğumuz ilişkilerle birlikte on yedi kişilik bir ekibe sahibiz. Bu kontratlı ve e, freelance arkadaşlarımızla birlikte yirmi beş kişiye kadar ulaşıyor. Bu taraftan hem Türkiye taraflı çok fazla arkadaşımız var. Hem geçtiğimiz ayki ekstra büyümemizle birlikte yurt dışı taraflı da beş adet personelimiz bulunuyor. Bu ekip arkadaşlarımızla birlikte çok güzel bir süreç yürütüyoruz. Umuyorum ki elimizdeki dev büyük projeleri de birlikte hayata geçireceğiz. Bizim buradaki aslında en büyük hedeflerimizden birisi en çok biz Türk tarihine dayanan içerikleri üretmek istiyoruz. Ve bunları en iyi açıdan da sanal dünyaya aktarım ana hedeflerimizden birisi. Bu konuda da e, oluşturabileceğimiz yeni projelerle birlikte Türk dünyasından, e, Türk geçmişinden, destanlarından ortaya çıkmış olan içerikleri e, olabildiğince sanal dünyaya dökerek oyunlaştırılması, animasyonlaştırılması ve aynı şekilde hem Türk gençlerine hem de Türkiye'deki yetişkin bireylere en iyi şekilde aktarılması, eğlenceli bir şekilde ve aynı şekilde öğretici bir biçimde aktarılması. Şimdi şu şekilde yapay zeka bir taraftan hem insanı korkutan hem de çok fazla öğretici olup çok fazla destek sağlayan bir nokta. Şimdi biz de aynı şekilde yapay zeka ile içerik üretirken, işimizi ortak ederken çok fazla kullanım sağlıyoruz. Lakin bizim buradaki en büyük etkenlerimizden birisi bir tık kıyamet senaryosu olarak kaçıyor ama biz örneğin şirketimizin her türlü faaliyetini şu an ChatGPT ile paylaşmış durumdayız. Ve aslında yapay zeka şu anda üç D tasarım da yapabiliyor. Doğru aktarımla birlikte yapay zekayı üç D tasarımda yaptırabiliyorsunuz. İleride ChatGPT kendisine bir alt kuruluş oluşturup bir üç D tasarım şirketi kurayım derse bizden binlerce kat daha hızlı ve verimli bir şekilde aslında kendi şirketini kurabiliyor olacak. Böyle bir ekstra hani değerlendirebileceğimiz kıyamet senaryosu var aslında. Lakin şu anda en büyük etken de ChatGPT'nin hala insanların kontrolünde oluyor olması, bizlerin onu geliştiriyor olması. Aslında ChatGPT'yi kullanan örneğin her bir insan aynı zamanda onun geliştiricisi.
E, çünkü ben ona bir şey öğretiyorum ki o onun ardından bazı şeyleri değerlendirip bana onun geri dönüşünü sağlayabiliyor. Ben ona bir prompt vermesem, e, bir net metin sağlamasam o zaten bana net olarak onun cevabını sağlayamayacak. Buradaki aslında en büyük etkenlerden birisi. Çünkü onu kullanan her insan onun bir geliştiricisi. Biz kendimiz aynı şekilde o şekilde görmeliyiz. E, bu tarafta da kullanımı açısından çok çok verimli bir alana sahip. Çünkü işleri aşırı kolaylaştıran bir alana sahip. Biz şu an özellikle şirketimizin metin içeriği üretimi tarafında, görsel içeriği üretimi tarafında, projelerimizin projelendirme aşamasındaki görsellerini ortaya çıkartma aşamasında çok fazla kullanıyoruz. Bu da aslında bizim bir metin içeriği üretimi, üretiminde günlerce üzerine uğraşılıp, yüzlerce ekstra prompt çıkartılıp da aralarından seçme değil, otuz saniyede ChatGPT'den yüzlerce prompt arasından yalnızca seçmeyle çok çok verimli bir hale getiriyor. B T K Akademi özellikle benim hayatımda da çok fazla büyük bir etkene sahip. Yani başarılarımız açısından, ortaya koyduğumuz işler açısından minimum yüzde ellisi aslında buradan kaynaklı oluşuyor ve bunun vesilesiyle oluşuyor. Bunu da aslında biz en iyi şekilde kullanıp değerlendirme kısmında çok büyük etken. yüzde elli o tarafsa yüzde elli de size kendinize düşüyor. Burada da B T K Akademi kısmında aslında tamamen insana mesleğini elde ettirebilecek bir düzeye ve potansiyele sahip bir alan. Şimdi üniversite konusunda biz özellikle bizim yaşımızdaki insanlara çok fazla soru geliyor. Hangi üniversitede okuyorsun, diploma almadın mı, üniversiteye gitmedin mi vesaire şeklinde. Bu insanlara ben genellikle B T K Akademi mezunuyum diyorum. Çünkü B T K Akademi tam olarak benim hem işimi öğrendiğim, hem işimle peki, işimi pekiştirdiğim, hem de bunun üzerine kendi işimi kurma fırsatı olduğum, fırsatına sahip olduğum bir nokta oluşturdu. Bu açıdan hem ben aslında üniversite olarak görüyorum. Lakin bu hayat üniversitesi denilen bir nokta da değil. Çünkü insana çok fazla şey katıyor. Bu açıdan da hem kesinlikle çok çok fazla öneririm. E, kullanılması lazım ve çok kısa süreçlerde kendi mesleğinizi edinebileceğiniz, e, güzel noktalara gelebileceğiniz, yurt dışına e, dolar döviz bazlı e, çalışarak hem Türkiye'ye döviz sokabileceğiniz, hem kendinize çok hayat, çok güzel e, rahat hayat şartları sunabileceğiniz e, bir platform halinde. E, bunu da en iyi şekilde sağlıyor. Bu açıdan da kesinlikle çok fazla öneririm. E, olabildiğince insan temelini attıktan sonra tabii ki kendini de pekiştirmesi lazım. Lakin bu temel için bu tarz platformlara çok fazla ihtiyaç var. B T K Akademi gibi platformlara çok fazla ihtiyaç var. Bunu da en iyi şekilde tüm Türkiye'deki arkadaşlarımız, genç dostlarım aynı şekilde değerlendirmeli ve umuyorum ki değerlendirmeleriyle birlikte ileride de birlikte hem kendi şirketimiz Hane Studios'ta hem de Türkiye'deki şirketlerde birlikte çalışma fırsatı buluruz. Onları da bu sektöre bekliyoruz diyelim. Hep birlikte çalışma fırsatını yakalamayı umuyoruz.